Günlerde Ali Babacan, Deva Partisi Genel Başkanı ama eski A K P'li Ali Babacan, yine Gelecek Partisi Genel Başkanı'ydı biliyorsunuz. Ahmet Davutoğlu eski Dışişleri Bakanlığı yaptı, Başbakanlık yaptı, eski A K P'li bir isim. Verdikleri mesajlarla adeta A K P'ye dönüş için yeşil ışık yaktıkları söyleniyor. Hele ki Davutoğlu'nun son açıklaması işte ülkeme hizmet için öyle bir teklif gelirse başım üstüne mealinde bir açıklaması var. Bu demek ki yani Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan eğer isterse A K P'ye hızla dönecekler. Bu isimler kimler? Yine C H P'nin bir önceki yönetiminde meclise giren siyasetçiler grubuyla birlikte partilerini de temsil ederek giren siyasetçiler. Dolayısıyla enteresan bir durum oluştu tabii. Bu hani sağ açılım e, siyaseti o perspektiften bakıldığında. Şimdi burada e, şunu da belirterek Süheyl Hocama soracağım. E, çok enteresan e, bir durum tabii bu. Aslında enteresan da değil, içinde bulunduğumuz belki de e, bir durumu gösteriyor. E, Dünya e, Adalet Projesi'nin bir araştırması var değerli izleyiciler. Orada iki bin yirmi beş hukukun üstünlüğü konuşulmuş, araştırılmış, endeks olarak yayınlanmış. Burada yüz kırk üç ülke arasında Türkiye yüz on sekizinci sırada, yani son sıralarda. Zira artık son sıralarda yer almaya alıştık maalesef. Bu durum karşısında hukukun böyle olduğu bir düzende siz iktidar tarafına geçerek ne yapmaktasınız? Yani bu ülkenin hayrına ne yapabilirsiniz ki? E, yani taşın eline altım, e, altına elimi koyarım mealinde açıklamalar yapıyorsunuz. E, bu iddialar için, bu açıklamalar için Süheyl Hocam ne dersiniz? Aslında Onur Alp Yılmaz'a da bu kulis bilgilerini e, soracaktım fakat elektrik kesintisinin azizliğine uğradığı için ona soramıyoruz. Buyurun hocam.
E, valla şunu söyleyeyim bir kere. Söylediğiniz son derece doğru ve bu olabilir. Yani şu anda A K P'nin iki yüz yetmiş iki oyu var. İşte elli altı DEM'in var. kırk yedi M H P'nin var. İşte dört tane Hüdapar'ın var. Bir tane e, D S P'nin var. Ve on birim, on e, küsur da bağımsız var. Şimdi bunların hepsini topladığında alt alta üç yüz doksan falan ediyor. üç yüz doksan. Şimdi dört yüz de alabilirler. üç yüz doksanı da yeterli görebilirler. Ama çok net söylüyorum. Bu değişikliği, anayasa değişikliğini yapamazlar. Neden? Çünkü DEM çok açık ve net olarak söylüyor. Diyor ki, Şimdi bakmayın M H P'nin görmezden geldiğine, biliyor ne istediğini ama şu anda bildiği halde sadece ve sadece kendi yandaşlarıma bu durumda işte e, savcının, askerin, polisin yarısını veririm, bir e, iş sağlarım diye veya başka yerde bunu görmezden geliyor.
Hı hı. Çok enteresan bir durum tabii. M H P'de yaşanan.
Veya bazı şeylere. Şimdi DEM ama çok net istiyor. Bak diyor, ana dilde eğitimi, özerkliği söylüyor zaten. Her ne kadar A K P görmezden geliyorsa ben A K P milletvekilleriyle oturup iki bin on birde anayasa yapmak üzere oturan komisyonda vardım. Ne istediklerini çok net olarak biliyorum. Demin Sayın Hocam söyledi. Doğru, birinci günden itibaren onlar bir İslam devleti olmak koşuluyla, yani kuralların efendim çok hukukluluk olsun filan diye bunların hepsini görmezden gelebilirler. Ne var derler, özgürlük getirdik. Ama ve lakin ben yine bugünkü ortamda Türk milletine bunları kabul ettirebileceklerini tahmin etmiyorum. Aynı daha önce olduğu gibi şu anda yaptıkları şu. Biz görmedik, biz terörsüz Türkiye istiyoruz. Anayasa değişikliği gelinceye kadar da dur bakalım Allah büyük filan. O zamana kadar işte karşılarına rakip çıkabilecek herkesi ortadan kaldırmak, televizyonları kaldırmak, el koyma. Ya kayyum atıyor ya. Şirk, te, televizyon şirketine
Evet. Daha ne olsun?
kayyum atıyor birinci gün, birinci. Ya, o, ya düşünebiliyor musunuz? Ne kadar kolay bir şey ya. Bir fabrikanız olduğunu düşüneyim, düşünün. Türkiye'nin en büyük fabrikası sizde. Biri diyecek ki sen casussun. Deli de ne deli ya, sana ne diyecek? Casussun. Gördüm seni. Amerika'ya gitmişsin. E, şeyden içeri girerken gördüm. Ya, neler yaptın kim bilir orada. Kim ne diyecek? Amerika'ya gitmişsin. Bak e, pasaportunda gördüm seni kuyrukta. Bitti. Hemen şirketine kayyum atayacak. Bitti. T M S F'ye devredecek. Bitti. Ya ben Türkiye'nin en büyük şirketiydim. E yapmadılar mı? Ya kimler değişti ya? Mehmet Ali Kara Mehmetler bilmem neler. Eski zenginlerin biri kalmadı. Dolayısıyla ben bu işlerin hepsini yaparken bir amacın olduğunu, başka bir amaç olamaz. Amaç şu: o söylediğiniz değişikliği gerçekleştirebilmek. O yüzden zaten bu oyunu gören bütün partilerin birleşmesinin veya kurumların birleşmesinin zorunlu olduğunu düşünüyorum. Zorunlu olduğunu. Ben bu oyunun böyle oynanmasını istemiyorum. Ben ekonominin de böyle olmasını istemiyorum. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin işte eski bu altı ilkeye bağlı bir cumhuriyet olmasını istiyorum ya. Ulus kalmak istiyorum diyen insanların toplanması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Çünkü bu anayasayı getirebilirler. Bunun için de mecliste hepimiz biliyoruz.
Umrunda olmayan insanlar var.
Maalesef.
İşte e, gördünüz. Ha bunları nasıl meclise C H P soktu? Bu da ayrı konuşulacak bir şey. Nasıl Kılıçdaroğlu soktu bunları? otuz küsur kişiyi. Bu da ayrı konuşulacak bir şey. Biz de onu da konuşamayız. Aman eski başkanımız nasıl soktu belli ortada. Ama dediğim gibi üç yüzü sağlayabilirler mi? Burası Türkiye. üç yüzü de sağlayabilirler. Belediye başkanlarını nasıl aldıklarını gördük. üç yüz onu da sağlayabilirler. Ha bir de onu söyleyeyim ya, inanılmaz geliyor bana. Beli, ya hakikaten belediyede bir seçim yapılıyor. Seçimi yargı bozuyor. Ya ne kadar güzel bir şey ya. O zaman seçimlerimizi bizim yapalım. Faraza İstanbul seçimi. Yargı desin ki beğenmedim bu seçimi, bir daha yapın desin. Veya üniversitede bir şey yapalım veya işte bir yerde yargı çıksın, ben beğenmedim bunu bir daha yapın desin. Bütün bunlar bu anayasayı değiştirme şeyini getirir. Ama ben hala Türkiye'de bir yüzde ellinin, elli beşin var olduğunu inanıyorum ve o yüzde elli beşin de bu sistemden memnun olmadığını biliyorum. O bakımdan ben bu değişikliği yapmaya cesaret edemezler diye düşünüyorum. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın, Sayın Cumhurbaşkanımızın bir özelliği var. Bu siyasal ortamı çok iyi kokluyor, çok iyi biliyor ve her seferinde şey yapabiliyor. Mesela seçimlerde kazansın diye e, Sakık'ı getirdi, pardon Öcalan'ın kardeşini getirdi orada konu T R T'de konuşturdu. Sonra dedi ki aa konuşan Osman Öcalan mıydı dedi. Hiç bilmiyorum ben onun ne olduğunu. Ben onu çok tatlı bir çocuk zannettim. Ne güzel konuşuyor zannettim dedi. Açılım için gidip e, o Yalçın Akdoğan'ın imzalar attığı, beraber resimler çektirdiği, televizyonlarda günlerce konuşulduğu belliydi. Bir anda aa Dolmabahçe neresi? Ben hiç duymadım hayatımda orayı dedi. Dolayısıyla ben bugün bile bile lades bunu yapabileceğini tahmin etmiyorum. O yüzden anayasayı merak etmeyin, yapamazlar. Ha iki sene sonra herkesi içeri atıp, sizi kapatıp, herkesi kapatıp, neyse lafın gelişi söylüyorum. Ve şöyle derlerse, seni, beni, onu, bunu yok edip de derlerse ki içeri atıp, tamam biz anayasayı yaptık, halka gerek yok, yaptık, çok güzel oldu bu anayasa. beş yüz elli ile milletvekiliyle kabul ettik, alkışlarla ettik. Hadi be kabul edin der. Ne olduğunu bile görmeyebilirsin.
Evet.
Olabilir ama ama Biz seksen şey iki bin on yedi anayasasını nasıl hatırla kabul ettik? <laughs> Gece yarısı on ikide başladık. Sabah dörtte beşe kadar tartışıldı. Türk milleti uyurken uyurken anayasa yaptık ya.
Evet. Ve e, onun nasıl e, kabul edildiği ve ondan beri olan seçimleri Sayın Atilla Kart e, çok güzel analiz ediyor.
E, e, ya düşün, o bakımdan her şey olur burada ama bu anayasayı bugünkü bu yüzde elli beş varken ve herkes içeride değilken ben cesaret edeceklerini tahmin etmiyorum ki e, Bahçeli'ye rağmen Bahçeli bana göre bütün siyasal prestijini kaybetti bu işten dolayı.
E, programımızda da değerlendiriyor.
Bütün siyasal prestijini kaybetti. Ha şu anda siyasette birinci ama halkta ben de gidiyorum, bakıyorum, hiçbir şey kalmadı.
Karşılığı yok diyorsun. Peki.
Sadece o, o şey vereceği insanlar tutuyor.
Evet.